Şöyle temiz bir tane fincan ver. Temiz bir tane fincan ver. Şey şey bir bırak.
Peşin var zaten.
Babam bugün eve erken gelmiş, dedim eve reisine bir kahve götüreyim.
Ula oğlum sen böyle bir şey yapmazsın.
İçsin. İçimden geldi baba. Normalde yapmam ama içimden geldi, dedim bugün sana bir kahve yapayım. Ben yaptım ha.
Aferin oğlum, gel. Gel öpeyim seni.
Tadına bak nasıldı.
Sen yaptın.
Ben yaptım.
Oğlum inan yani sana yapacağın kahvede hayır yok.
Ne oldu baba?
Sen bunun içine ne koydun?
Bir şey koymadım ki. Ne koydun?